Yağmur yağar taş üstüne, ince kalem kaş üstüne, selam gelir baş üstüne. Vay deli deli, kuş deli deli, Mevla kulu sevdim seni. Vay deli deli, kuş deli deli, vay. Yağmur yağar
Oradan buradan,
üstümüzde
ipek yorgan,
seveceksen işte buradan. Vay deli deli, kuş dili dili, Mevlam kulu sevdim seni. Vay deli deli, kuş dili dili,
vay. Yağmur yağar çamur olur, baklavalar hamur olur, güzel kızlar gelin olur. Vay dili dili, kuş dili dili, Mevlam kulu sevdim seni. Vay dili dili, kuş dili dili, vay. Vay dili dili, kuş dili dili, Mevlam kulu sevdim seni. Vay dili dili, kuş dili dili, vay. Zamanın behrinde ben diyeyim yüz yıl, siz deyin yüz yirmi yıl evvel güneşin doğuşuyla uyanıp batışıyla uyku alemine dalan,
Yemişlerin en lezzetlilerinin, ekinlerin en dolgunlarının yetiştiği payitahttan on gün on gece at sürüşü uzaklıkta Rumeli'nin bir köyünde geçer türkümüzün hikayesi.
Türkülerimiz bizim toplumsal belleğimizdir. Şimdi bu güzel türkümüzün hikayesine kulak vermeye var mısınız? Bir zamanlar Rumeli'nin tenha bir köyünde aşka düşmüş iki genç yaşarmış. İsimleri meçhul.
Ali ile Ayşe desek de olur, Leyla ile Mecnun, Aslı ile Kerem ya da Ferhat ile Şirin. Sevdaların adı olmaz, onlar hep aşık diye tanıma gelir.
Lakin birbirini çok seven bu iki gencin kavuşmaları için bunca sevdalık yetmemiş. Rivayet o ki delikanlı aniden patlak veren savaş sebebiyle cepheye gitmiş. Ee, vatan sevgisi aşkın başkaca bir hali değil midir?
O zamanlar ne bir mesaj gönderebilirlermiş ne de bir görüntülü arama yapabilirlermiş. Okuma yazma bilenler fırsat olursa birkaç satır mektup yazıp gönderirmiş sevdiklerine. Selam diye başlayıp ellerinizden gözlerinizden hasretle öperim diye biten mektuplar.
Elif boylu, gül yanaklı, ceylan bakışlı, göğsü tavus kuşu gibi nakışlı genç kız sevdiğinden gelecek bir habere bin gözyaşı dökmüş. Hasretlikten eriyip muma dönmüş. Ne bir mektup ne bir haber, ne postacı çalıyor kapıyı ne de sevdiği. Sevdanın üzerine hasretlik eklenmeye görsün. Gözünden akan her yaş bir yağmur olup taş kalplere yağmış.
Yağmasına yağmış ama düğünleri için hazırlanacağını hayal ettiği baklavalar beklemekten hamur olmuş. Evde kullanacakları ipek yorganların rengi solmuş.
Yağmur yağmış, yağmış, yağmış.
Kaynaklarda bize miras kalan bu türküdeki iki genç kavuştu mu kavuşmadı mı bir cevap yok.
Fakat biz onlara güzel bir son hayal ettik. Kuş dili sevdanın dilidir. Bir ömür boyu muhabbet kuşları misali sevda türküleri söylemişler. Boyları boylanıp soyları soylanmış. Bizim nasibimize de sözlü geleneğimizin en güzel örneklerinden olan türkülerimizi dilden dile, atadan toruna söyleyip yaşatmak düşmüş. Ve selam.
Vesselam.
Vay dili dili, kuş dili dili, Mevlam kulu sevdim seni. Vay dili dili, kuş dili dili, vay.